Herkese merhabalar. Ee, biliyorsunuz ki Selin Ciğerci ile bir çekiliş yapmıştık ve çekilişimizi kazananı açıklamadık. Çekilişimizi Nevin Hanım kazandı. Ee, Nevin Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çekilişi size e, açıkladığımı, kazandığınızı açıkladığımda nasıl hissettiniz?
Çok mutlu oldum.
E, rahatsızlığınızın nedeni nedir? E, kaç yıldır böyle bir problem yaşıyordunuz? Nereden geliyorsunuz? Kısaca bahsedebilir misiniz?
İzmir Bornova'dan geliyorum. Alopesi Universalis hastasıyım. dört yıl önce bu hastalığa yakalandım. Böyle.
Baştan yaratacağız sizi. E, hazır mısınız buna peki?
Hazırım. Çok heyecanlıyım.
E, Selçuk Bey, e, Nevin Hanım'a nasıl bir model, hangi renk tonlarında yapabiliriz?
Doğal tonlar kullanacağız yine. Kesim olarak katlı tonlar kullanacağız. Aralara ışıltı atabiliriz. Boyun duruma göre kısaltabiliriz, uzun kullanabiliriz. Çoğunlukla doğal tonlar kullanacağız.
E, Nevin Hanım e, rahatsızlığından dolayı kaşlarını da kaybetti. Ona kaş da yapacağız. E, ben çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Heyecanla bekliyoruz değil mi?
Evet.
Bakalım neler olacak.
One touch from you, and I was hooked. And like an addict, I can't get enough. Can't be away, take me away. You're on the hunt, I'll be your prey. I'll be your prey. I'm a prisoner, I won't break free. Gotta get a handle on me, discipline me. Nobody else but you, baby. Give me your love, baby. Lock me up, chain me. I'm a prisoner, I won't break free. Just lock me in your chains.
Herkese merhabalar tekrardan. Ee, çok büyük bir değişime e, hep birlikte şahit olacağız şimdi. Nevin Hanım'ı buraya davet ediyorum. Nevin Hanım kendini gördükten sonra aynada e, bayağı duygusallaştı. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok iyi, çok duygusal.
<laughs> Ben de çok duygusal olurum böyle durumlarda.
İyiyim.
Dört yıldan sonra bir hayalinizi gerçekleştirdik aslında.
Çok teşekkür ederim.
E, mutluluğunuzu görebiliyorum. Eğer siz de e, hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız DemoHair'e gelmeniz yeterli. E, bizler de sizin hayalinizi gerçekleştirebiliriz. E, bizi tercih ettiğiniz için aslında teşekkür ederiz size. E, çünkü dört yıldır e, bizi takip ediyormuş kendisi. E, teşekkür ederiz. Ben de çok duygusallaştım çünkü.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, görüşmek üzere.
Oh, lock me in your chains. Oh, give me your love, baby. Lock me up, chain me. I'm a prisoner. I won't break free. Just lock me in your chains. Lock me in your chains.